O yüzden yavaş yavaş gidelim. Selamünaleyküm. Evet. Kaynarca Köyü gezimiz devam ediyor arkadaşlar. Şuradan yavaş geçelim. Evet, kışlık odunlar yığılmış. Belki de buralarda doğalgaz bile yok. Bir tane köpek var ama. Tamam, sakin ol diyor. Beğendiniz mi yolları? Ben çok seviyorum buraları, çok güzel. Sakin. Öyle çok araba da geçmiyor. İnsan da görmüyorsunuz.
Bir de işte tehlikeli bir köpek çıkmazsa önünüze güzel. Sorun olmuyor. Çok keyifli bir yol. Üçüncü köprünün yolu. Viyadük. Bazı yerler çok mıcırlı. Bazı yerler çok nemli. Islak, kaygan. Frene çok basmamaya çalışıyorum böyle yerlerde. Tehlikeli olabilir. A B S'yi de kapattım. Daha doğrusu A B S'yi kullanmıyorum zaten. O vuruntuyu, titreşimi sevemedim bir türlü A B S'yi kullanırken. Ne kadar sakin, güzel yerler. Şurada oturan ne kadar şanslı. Gerçi benim oturduğum yer de hemen hemen böyle. Ben de çok şanslıyım o konuda da. Ama tabii buralarda çok güzel ya. Baksanıza. Mis gibi oksijen. Yine bugün günlük oksijen dozumuzu alıyoruz. Bol bol, mis gibi. Derin derin bu güzel havayı içime soluyorum. Kendime geldim. Uykum açıldı. Kaskımın vizörünü de hafiften araladım. Tatlı tatlı esinti giriyor aradan. Selamünaleyküm. Evet.
Nasıl dostlar? Sevdiniz mi? Siz sürüyormuş gibi hayal edin. Sanki siz buradaymışsınız gibi. Bakın şurada koyunlar yayılıyor. Otluyorlar. Keçi, koyun. Bakın keçi koyun dedim, keçi çıktı karşıma. Selamünaleyküm, kolay gelsin abi.
Aleykümselam, eyvallah.
Bunları biraz çekeyim de Ömer izler. Ömer çok seviyor bunları. Bunlar yavru daha. Maşallah. Evet, ne durumdayız? on dört kilometre olmuş. Kalan menzil şu an uygulamada kırk altı kilometre gösteriyor. Toplam kilometre altı bin iki yüz on sekiz. Kalan voltajım yük altında şu anda elli dört nokta sekiz volt. Ee, ortalama hızım otuz beş. yirmi dört dakikadır yoldayım. Bu şekilde durum değerlendirmesi yaptım. Gezimiz tatlı tatlı devam ediyor. Şurada da inekler otluyorlar. Burada da bir plaj var küçük. Hiç yüzmedim orada, daha nasip olmadı. İnşallah bir gün gelip yüzeceğim. Bu yaz olabilir. Bayağı giren oluyor burada yazın. Şöyle durayım göstereyim size. Bakın. Hatta oturanlar var şurada. Mangal yakıyorlar galiba, ateş yakmışlar. Çok güzel. Vizörümü tam açayım. Mis gibi hava, tertemiz. Deniz de çok sakin. Rüzgar yok. Sakin bir hava var bugün. Şu manzara da çok güzel. Orada çayını kahveni içeceksin, denizi izleyeceksin. Hadi ufaktan devam edelim. Şurada inekler otluyorlar maşallah.
Şimdi yokuş çıkacağız arkadaşlar. elli beş voltla başladık yokuşa. Evet. Şöyle şu taraftan gideyim de hayvanlara bakar mısınız? Çok güzel yerde otluyorlar. Böyle bir yer. Evet, elli beş voltla başladık bu yokuşa. elli üç buçuğa düştü. Bayağı dik bir yokuş. Yukarı. Ee, satılıkmış burası. Satılık ev ve arazi. Evet, Anadolu Feneri'ne doğru çıkıyoruz arkadaşlar, yukarı doğru. Çok güzel bir hava var. Rüzgar yok, sakin. Tam skuterla gezilecek bir hava. Neye sahipseniz atlayın gezin. Müsait olanlar, çalışmayanlar. Bugünü değerlendirin. Evet, yukarı doğru çıktıkça tabi burası tepe. Rüzgar vuruyor şu anda. Burada varmış. Oo. Anadolu Feneri, Kaynarca, Dereteki, Akbaba, on beş D. Evet, Anadolu Feneri köyüne giriş yapıyoruz. Evet, devam edelim biz de. Evet, döşeme taşlı yola geldik. Bu şekilde. Gidonda ben çok titreşim hissetmiyorum. Önde ve arkada amortisör olduğu için keyifli oluyor sürmesi böyle yollarda da. Gayet konforlu. C S T lastikleri taktıktan sonra zaten bir tık daha konforlu hale geldi. Lastik bakımından da. Lastiklerimizde elli beş P S I hava var. Evet, biz şöyle dönelim. Selamünaleyküm. Evet. Anadolu Feneri'ne geldik. Şimdi size çok güzel bir manzara göstereceğim.
Buraya aracınızla da gelebilirsiniz. Buralara araba park edilebiliyor. Burası Anadolu Feneri Köyü'nün camisi. Selamünaleyküm. Evet. elli dört nokta yedi volt. elli dört nokta sekiz oldu. on altı kilometredir gelmişiz. on altı kilometreymiş evden burası. Günaydın. Ne haber oğlum? Keyfin yerinde. Mis gibi yerde yatıyorsun. Manzara nasıl? Karşısı da Rumeli Feneri ve Rumeli e, Kalesi. Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Garipçe ayağı. E, bir ayağı da Poyrazköy'de bizde. Beykoz'da. Of, çok güzel ya. Çok güzel abi. Çok şahane. İnsanın içi açılıyor. Şimdi sizi bir manzaraya daha götüreceğim. Allah izin verirse bu yaz gelip şurada yüzeceğim aşağıda. Geçen yaz yapamadım. Geldim, o kadar geldim gittim. Hep hazırlıksız geldim. Şort getirmedim yanımda. Ömer'le gezerken. Bu sene inşallah Allah nasip ederse gireceğim orada. Biraz sessizlikle baş başa bırakayım sizi.